Evet arkadaşlar, merhaba. Çoğumuz airdrop, whitelist katılımlarına başvuruda bulunuyoruz. Fakat cüzdanlarımıza airdropların gelip gelmediğini unutuyoruz. Veya birkaç ay evvel başvuru yaptığımız bir airdrop'un unuttuğumuz da oluyor. Şimdi bunu daha evvel başvurusunu yaptığımız fakat unuttuğumuz airdroplar varsa bunları nasıl görebileceğimize dair Earny.fi isimli bir sitemiz var. Bu siteye giriş yapıyorsunuz. Siteye giriş yaptıktan sonra MetaMask'ınıza gelin. Adresi kopyalayın ve buradaki boşluğa yapıştırın arkadaşlar. Şu an airdrop var mı kontrol ediyor. Benim bağladığım boş bir cüzdan. O yüzden şu an bir airdrop gözükmüyor. Eğer bu cüzdana gelecek airdroplardan mail yoluyla da haberdar olmak isterseniz buraya mail adresinizi ve password'unuzu girin, üye olun. Cüzdanınıza herhangi bir airdrop geldiği zaman size e-mail ile bildirim gelecektir. Bu şekilde geçmişte katıldığınız airdroplarınızı takip edebileceksiniz. Umarım faydalı olacaktır. Bol kazançlar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.